İstanbul Maltepe İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Abuzer Kartal'ın kullandığı araçta zula içerisine gizlenmiş 133 parça halinde 52 kilo 500 gram patlayıcı madde yakalandı. Polis Abuzer Kartal, 14 Mart 2022'de Adıyaman'dan Van'a otobüsle geldi. 16 Mart 2022'de Yüksekova ilçesine geçen Abuzer Kartal, noterde S.A. adına kayıtlı aracı tescil aldı. Abuzer Kartal, aracı tescil aldıktan sonra Van merkeze döndü. 20 Mart 2022'de ise tekrar Yüksekova'ya geçen Abuzer Kartal, burada kalmadan Şemdinli ilçesine gitti. Patlayıcılar Şemdinli'de araca yüklendi. Abuzer Kartal, Şemdinli'den aracını alıp Yüksekova'ya geçtiği sırada aracı durduruldu ve patlayıcı ele geçirildi, yakalandı. Polisin araştırmasına göre Abuzer Kartal, araç satın aldığı S.A.'yı 2017-2020 yılları arasında Hakkari'de çalıştığı dönemden tanıyordu. S.A., Hakkari'de oto alım-satım işi yapıyordu. Abuzer Kartal, 1993 yılında polis olarak göreve başladı. Daha önce de Abuzer Kartal'ın kullandığı araçtan uyuşturucu madde çıktı. Kartal'ın bölgede görev yaptığı dönemde Yüksekova'dan İstanbul'a araçla uyuşturucu madde taşıdığı belirtildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise dünkü açıklamasında bu polis memurunu 2019 yılında adi suçtan dolayı ihraç etmişiz. Sonrasında mahkeme kararıyla geri dönüyor demişti. Ayrıca Abuzer Kartal'ın 100 bin lira borcunun olduğu öne sürüldü. Bakan Soylu patlayıcıların taşındığı araçta hedefin İstanbul olduğunu belirtmişti. Oda TV'nin edindiği bilgilere göre araçtaki 133 parça halindeki 52 kilo 500 gram patlayıcı madde İstanbul'daki hücrelere dağıtılacaktı.